Herkese selamlar. Bu videomuzda bir süredir kullandığım Samsung Galaxy A72 modelini inceliyorum. Öncelikle fiyatla başlamak istiyorum arkadaşlar. Zira kutu açılış videosunda söylediğim gibi ben bu ürünü incelemek için satın almıştım. Yaklaşık 15 gün önce mavi rengini 4900 TL'ye almışım ve ben satın aldığımda diğer renkleri de hemen hemen aynı fiyattı. Ama klasik bir Android ve klasik bir Samsung olayı olarak yaklaşık 15 günde mavi rengi 4600 TL civarlarına, siyah rengini alırsanız da 4500 TL civarlarına geriledi. Yani ben daha telefonu inceleyip satamadan aldığım sıfır fiyatı üzerinden yaklaşık 400-500 lira kadar zarar ettim ama zaten geçtiğimiz yıllarda çıktığı gibi Android telefon almak kerizliktir diye bir video vardı. O videodaki keriz birazcık ben oldum ama sonuçta iş için satın aldığım için yapacak bir şey yok. Bir yandan tabii ki seviniyorum çünkü zaten kutu açılış videosunda da söylemiştim. Diğer videolarda da söylemiştim. Fiyat performans oranı olarak birazcık geride kalıyordu Samsung. Bu fiyat düşüşleri böyle devam ederse çok çok daha fiyat performans oranı olarak iyi cihazlar olabilirler. Çünkü birazdan anlatacağım. Kamera gibi, işte tasarımda IP67 gibi kendi segmentindeki rakiplerinden sıyrılan cidden güzel özellikleri var. İsterseniz yavaş yavaş tasarımla başlayalım. Birincisi biraz önce söylediğim gibi pek çok farklı rengi var. Ben mavisini tercih ettim böyle hoşuma gittiği için ama siyah, mor ve beyaz gibi ülkemizde farklı renk seçenekleri de bulunabiliyor arkadaşlar. Galaxy A72 aslında ülkemizde satışa çıkan yeni A serisinde en üst seviye ve en büyük model olduğu için günümüzde kontrol etmesi zor, boyutundan dolayı birazcık ağır olan telefon trendine aslında uyan bir telefon. Çünkü baktığımız zaman ekran boyutu olarak 6.7 inçlik oldukça büyük bir ekranı var. Piliyle beraber ki 5000 mAh pili var. 200 gramın biraz üzerinde 203 gramlık bir ağırlığı var vesaire derken videonun sonunda da bunu söyleyeceğim ama aslında kıyaslama yaptığımızda A52 hem o da küçük bir telefon değil ama en azından biraz daha kontrol edilebilirlik anlamında fiyat olarak da çok bir özellik farkı olmamasına rağmen bana biraz daha mantıklı geliyor ama yok ben hani phablet dediğimiz böyle büyük telefon istiyorum diyorsanız A72 aradığınız cihaz olabilir. Tasarım noktasında bu fiyat seviyesinde bence malzeme kalitesi olarak daha iyi tercihler kullanılması gerekiyordu. Zira telefonun hem arkasında hem de yan çerçevelerinde plastik materyal kullanılmış. Görünümü güzel mi? Valla bana soracak olursanız hem bu mavi rengin ve biraz böyle dokulu, yumuşak, farklı kaliteli bir plastik kullanmışlar. Evet, güzel görünüyor rengiyle beraber ama sonuçta hani 4500 liralardan bahsediyorsak en azından bir metal çerçeve arıyor insan, onu belirteyim. Telefonun tasarım noktasında stereo hoparlörü var. Gayet iyi çalışıyor. Alt tarafta 3.5 mm'lik kulaklık girişi bu modelde var. Eğer kablolu kulaklık kullanıyorsanız o anlamda güzel. Tabii ki alt tarafta USB Type-C yuvasıyla beraber hoparlör ızgaralarımızdan, çıkışlarımızdan bir tanesi var. Diğeri de hemen ön kameranın üzerindeki hoparlör bölümünden geliyor. Bu telefonun tasarımı ile ilgili en sevmediğim nokta, hani ağırlığını falan o kişisel tercih diye hani büyüklüğünü bir kenara bırakırsam parmak izi sensörü. Birincisi yavaş. Hani çoğu telefona göre daha yavaş bir tepkime süresi var. İkincisi, ben bu telefonu kullanmaya başladığımdan bugüne üçüncü kere tekrar parmağımı silip tanıttım. Çünkü gün içerisinde baya baya işte parmak izi tanımlamadı diyor, bir daha basıyorum. Parmak izi tanımlamadı diyor, bir daha basıyorum. İlkinde dedim herhalde ben dikkat etmeden tanıttım. Bir daha tanıttım. Yine aynı şeyler. Şimdi üçüncüye tanıttığım zaman o parmak izi tanımadığı hatası birazcık azaldı. Ama yani yine yavaş mı? Yavaş. Yine arada bir tanımamazlık yapıyor mu? Yapıyor. Büyük ihtimalle birazcık eski bir sensör kullanmışlar ya da farklı bir şey var, bilmiyorum. Telefon tasarımı ile ilgili en sevmediğim konu bu oldu. Tabii ki bu yeni A serisinin tasarımsal anlamda en büyük rakiplerine göre avantajı IP67 sertifikasıyla suya ve toza dayanıklı olması. Rahat rahat su altında ya da olası bir kazada bu sertifika sayesinde telefonunuza bir şey olmadan silip kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Orta düzey telefonlara da bu sertifikayı Samsung'un getirmesi güzel oldu. Bununla alakalı bir de OIS tarafında, kamera tarafında yine rakiplerinin önüne geçen bazı özellikleri var. Onları da konuşacağız. Şimdi ekran konusunu hızlı geçeceğim. Çünkü zaten Samsung bildiğiniz gibi son dönemde orta düzey telefonlarda da kendi de ciddi bir panel üreticisi olduğu için hep iddialı güzel paneller kullanıyor. A72'nin de ekranı ile alakalı gerçekten çok olumsuz olarak ya da eleştirel anlamda söyleyebileceğim bir şey yok. Keza 6.7 inçlik oldukça büyük bir ekranda kendi üretimi olan Super AMOLED panel kullanıyor. Burada hem Super AMOLED panelin avantajlarını hem de daha yüksek 90 Hz'lik tazeleme hızından faydalanabiliyorsunuz ve 800 nite ulaşabilen bir parlaklık seviyemiz var. Son günlerde biliyorsunuz yavaş yavaş yaz aylarına giriş yaptığımız için güneş ışığının çok yoğun olduğu ortamlarda test etme şansına eriştim. Parlaklığı sona aldığınızda ekranı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çünkü parlaklık seviyesi gayet iyi değerlere, iyi noktalara çıkıyor. 1080p Full HD Plus bir çözünürlük kullanıyor ve tabii ki yine Super AMOLED'den gelen her zaman açık ekran özelliğini, Android temelinden gelen siyah mod gibi, karanlık mod gibi özellikleri de kullanabiliyorsunuz. Ekran konusunda gerçekten benim gördüğüm bir eksi taraf yok. Gayet güzel ve günceli yakalayan bir ekran kullanmış Samsung. Şimdi telefonla ilgili kutu açılışında ve diğer videolarda da söylediğim Temel eleştiri noktam fiyatına göre işlemci. Çünkü Snapdragon'un 720G işlemcisini kullanıyor bu telefon. Snapdragon 720G kesinlikle kötü bir işlemci diye söylemiyorum arkadaşlar. Ama biz hatırlarsanız bu işlemciyi geçen sene 2500-3000 lira bandında satılan Redmi Note 9 Pro gibi, Note 9S gibi modellerde görüyorduk ve siz 2021 yılında ekran olarak, kamera olarak, işte diğer suya ve toza dayanıklılık gibi orta düzeyde rakiplerinize karşı çok iddialı özellikler sunan iyi bir telefon üretiyorsanız ve bunu fiyat olarak 5000 liradan ilk satın alanlara kitleyip daha sonra fiyatını 4500 liraya düşürüyorsanız işlemci olarak en azından, ki yani aşırı fark olmamasına rağmen 732G, benim bence doğru tercih 755G gibi daha güncel ve daha güçlü bir işlemci kullanılması gerekiyordu. Çünkü bugün 4500 lira bandı böyle azıcık yukarı çıkıp işlemci olarak işte Poco F2 Pro, biraz yukarı çıkıp işte Oppo Reno 3 Pro gibi böyle çok daha güçlü işlemci seçeneğine sahip telefonları bulabildiğiniz bir alan. Ve o nedenle hani şu telefonda en azından bir 755G işlemcisi olsaydı bence bulunduğu konum ve fiyat itibariyle çok daha doğru bir işlemci olacaktı. Peki Kerem, şimdi şey diyeceksiniz, 720G koymuşlar, hani bu telefonu almayalım mı? Ya tam olarak almayın bu işlemci yüzünden demek doğru bir yönlendirme olmaz. Çünkü dediğim gibi 720G aslında kötü bir işlemci değil. Bugün baktığımızda gündelik kullanımda hemen hemen işte bütün işlemlerinizi yapabileceğiniz, o orta ayarlarda pek çok oyunu, işte PUBG Mobile gibi güncel grafik isteyen oyunu rahatlıkla oynayabileceğiniz bir işlemci. Ama 720G olduğu zaman işte telefonda ara ara işlemciden kaynaklı şişmeler, yavaşlamalar görebiliyorsunuz. Eğer ben ciddi bir oyuncuyum, benim telefondaki ana amacım oyun oynamak diyorsanız mesela bu fiyata gidip bu işlemciyi almaktansa az önce söylemiş olduğum gibi daha iyi bir grafik işlemcisine de sahip olan bir işlemci almak daha mantıklı. Ama ya Kerem, ben bu telefonun kamerasını çok beğendim ki en beğendiğim konu benim de kamera. Gerçekten çok iyi iş çıkartmışlar. İşte ben Samsung telefonu istiyorum, arayüzünü beğeniyorum, oyunla çok işim yok, gündelik kullanıcıyım, daha çok böyle uygulama falan kullanırım diyorsanız diğer telefonun artı yönlerini düşünerek alınabilir. Ama yine baktığım zaman aslında fiyat da daha uygun olduğu için videonun sonunda yine söyleyeceğim. A52 bana böyle fiyat performans dengesi çok daha iyi bir modelmiş gibi geliyor. Kapanışta A52 alırsanız ne kaçırıyorsunuz, ne eksiliyor onu da anlatacağım. Donanım tarafında 8 GB RAM, 128 GB depolama var ki gayet iyi. MicroSD kartla da bu depolamayı arttırabilme şansınız var. İsterseniz benim bu telefonla ilgili hakikaten en beğendiğim konu olan kameraya geçelim. Şimdi bir kere bu fiyat bandında hemen hemen çoğu rakibinde olmayan iki önemli noktası var. Birincisi ana kamerada optik imaj sabitleyicisi var. İkincisi telefoto yardımcı kameralardan biri ve onda da optik imaj sabitleyici var. Bu sayede hem Ben gündelik hayatta video çekiyorum diyen biriyseniz optik imaj sabitleyici gerçekten önemli bir fark yaratıyor ki 64 megapiksellik ana sensörün OIS dışında genel performansını da çok beğendim. Bu fiyat segmentinde büyük ihtimalle hem gündüz çekimi hem de gece çekimi olarak alabileceğiniz en temiz, en düzgün fotoğrafları ve videoları çıkartan akıllı telefonlardan biri olmuş. Yine bol bol farklı şartlarda fotoğraf ve video çekmeye çalıştım. Onları zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Telefonun kamerası ile ilgili olumsuz anlamda bahsedebileceğim iki nokta. Birincisi geniş açı. Evet, hani açı istiyorsanız, eğer bir açıya ihtiyacınız varsa geniş açı kamerası olduğu için evet o açıya ulaşabiliyorsunuz ama pek çok orta düzey telefonda yaşandığı gibi geniş açı kamerasıyla ana kameranın performans farkı, kalite farkı o kadar geniş ki hani tamam evet açıyı yakaladım, o kadrajı buldum, fotoğrafı çektim ama elde ettiğiniz sonuçtan memnun kalır mısınız? Orası çok tartışmalı. Bunu zaten hani orta düzeyde iyi yapabilen yok gibi bir şey. Üst düzeyde bir iPhone çok iyi. Bir de işte Huawei'nin geniş açı kameraları çok iyi. O yüzden bunu bir eleştiri olarak değil de doğal bir sonuç olarak düşünebiliriz. Makro kamerası gördüğüm orta düzey makro kameralarına göre, diğer rakiplerine göre en azından daha iyi iş yapıyor, daha kolay netliyor, daha elle tutulur, çok böyle netlikten çok yoksun değil de hani olabildiğince net güzel fotoğraflar çıkartıyor. Ama yine tabii ki çok iyi bir sensör olmadığı için harikalar yaratmasını da beklememek gerekiyor. Bu telefonla ilgili kamera noktasında aslında en beğenmediğim konu yardımcı kameraların durumu değil. 32 megapiksellik ön kamera. Çektiğim gündüz fotoğraflarında bile böyle bir netlik kaybı ve fotoğrafta kirliliğin oluştuğunu gördüm ki en azından gündüz şartlarında gerçekten bunun olmaması gerekiyor. Tamam, portre modunu kullanırsanız arka tarafı tabii ki telefon yapay zekası ile beraber iyi ayırıyor ama hani ortaya çıkan ön kamera fotoğraflarından çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Bu arada hani arka tarafta telefoto var dedim ama onu da açayım. Gerçekten orta düzeyde 3x optik zoom yapabilen OIS destekli bir yardımcı kameranız olması gerçekten iyi bir nokta. Çünkü evet 50x böyle 20x hani işin geyiğini yaparken şaşıracağımız güzel şeyler ama günün sonunda gerçekten optik yakınlaştırma istiyorsunuz ve bunu işte 2x, 3x noktasında istiyorsunuz. Orta düzey bir telefonda da kayıpsız 3x zoom yapabilmek hakikaten gündelik kullanımda işe yarayan bir özellik. Samsung'un kamerasını, yani bu telefonun kamerasını bu kadar övüyor olmamın bir diğer sebeplerinden biri de bu. Son olarak dilerseniz bataryaya ve ondan sonra A52 mi A72 mi konusuna değinelim. Batarya konusunda da başarılı bir telefon. 5000 mAh'lik bir pil kapasitesi var. Ben gündelik kullanımda 7-8 saatlik ekran süresini gördüm. Tahminen bir günü çok çok rahat hangi kullanıcı olursanız olun çıkartırsınız. Gündelik kullanımdaki oyun oynamanız, işte parlaklığı ne kadar Yukarıda tuttuğunuzla bağlantılı olarak bu süre değişecektir ama bence 7-8 saat rahatlıkla ekran süresi görebiliyor olmak iyi bir değer. Ben 1,5 güne çıkabildim. Gündelik hayatımda çok fazla oyun oynamadığım için ama sizin kullanımınıza göre dediğim gibi değişecektir. 25 wattlık hızlı şarj tabii ki birazcık daha fazla olsaydı birçok Çinli rakibinde artık böyle 30 watt'tan başlayıp orta düzeyde 50 wattlara 65 wattlara kadar giden seçenekler var. Samsung bu yarışta çok geri kaldı. Hani üst düzey modelleri bile Çinlilere şu anda yarışamıyor. Umarım gelecekte bu konuda da bir iyileştirme yaparlar. Çünkü gerçekten Çinli rakipleri orada aldı yürüdü. Çok kısa sürelerde iyi şarj değerlerine ulaşabiliyorlar. Son olarak A52 mi A72 mi konusuna bakalım. Şimdi birincisi A52 aldığınız zaman ekranınız biraz daha küçük. Ekran küçüldüğü için batarya 5000'den 4500 mAh'e iniyor. Telefoto lensinden komple feragat etmiş oluyorsunuz. Telefoto lensiniz olmuyor. Ama onun dışında saymış olduğum diğer tüm ana temel özellikler aynı ve fiyat olarak da 300 lira falan daha ucuz. Bana soracak olursanız bu fiyat farkı biraz daha açılırsa, yani A52 ve A72 modellerinin fiyatları inmeye devam ederse A52 hani böyle 300-500 lira daha ucuz olacağı için hem daha kolay kontrol edilebilir, daha bir tık daha hafif bir telefon almak açısından hem de benzer özellikleri daha uygun fiyata almak açısından çok daha iyi bir fiyat performans telefonu olacaktır. A72'nin de bazı konularda ki başında kamera geliyor, işte optik imaj sabitleyici desteğin olması, tasarımda IP67 sertifikası olması falan. Evet, rakiplerine göre sıyrıldığı noktalar var ama işlemciyi düşündüğümüzde, tasarımdaki materyali vesaire düşündüğümüzde fiyat olarak biraz daha artık böyle hani 4000 seviyelerine iyice inerse o zaman çok çok daha fiyat olarak iyi bir seviyede olur diye düşünüyorum. Siz de lütfen her zaman olduğu gibi A72 ile alakalı düşüncelerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.